Merhaba, ben beslenme ve diyet uzmanı Hülya Çağatay. Glukozamin vücudumuzda doğal olarak oluşan bir amino asit şeker bileşiğidir ve aynı zamanda sağlık faydaları için kullanılan bir diyet takviyesidir. Glukozamin sıklıkla osteoartrit hastalarında daha fazla eklem dejenerasyonunu önlemek için kullanılır. Bu arada osteoartritten biraz bahsetmek gerekirse halk arasında bilinen ismi kireçlenmedir. Eklemlerde çoğunlukla dizlerde ve kalçalarda kıkırdak tahribatının olduğu en sık görülen eklem hastalığıdır. Glukozaminin kireçlenmeye olan faydası üzerine Endonezya'da yapılmış bir çalışmada 147 kireçlenmesi olan yani osteobirey gruplara ayrılmış ve 3 ay boyunca her gün glukozamin ve kondroitin sülfat takviyesi verilmiş. Haftalık periyotlar ve 3 ayın sonundaki bulgulara bakılırsa glukozamin ve kondroitin sülfat takviyesi alan gruptaki hastalarda klinik olarak düzelmeler görülmüş. Çok az çalışmada da glukozaminin geçirgen bağırsak sendromu hastalığını tedavi edebileceği ortaya atılmış. Fakat yeterli klinik çalışma olmadığı için bu yararını şimdilik göz ardı edebiliyoruz. Belki de ileride daha fazla klinik çalışma yapıldığında glukozaminin IBS'de yani geçirgen bağırsak sendromunda faydalı olabileceğini savunabiliriz. Klinik araştırmalara bakıldığında glukozaminin kireçlenme tedavisinde kullanılması ile ilgili çokça çalışma yapılmış. Bir diğer çalışmaya göre glukozamin kullanımının kolajen sentezinde faydalı olduğu bulunmuştur. Biliyoruz ki eklemlerimizin kıkırdak yapısını oluşturan en önemli maddelerden biri kolajendir. Bu bilgiye dayanarak kireçlenme üzerine yapılan çalışmalarda glukozamin kullanımının kolajen sentezindeki etkisini bağdaştırmış oluyoruz. Glukozamin takviyesi aldığınızda ürünün kalitesine dikkat etmeniz, ilk olarak kullanacağınız takviyenin onaylı bir sertifikasının olup olmadığına bakmanız ve bir uzmana danışarak günlük almanız gereken dozu öğrenmeniz gerekir. Glukozamin takviyeleri iki şekilde bulunur: Glukozamin sülfat ve glukozamin hidroklorit. Glukozamin takviyeleri kabuklu deniz canlılarının kabuklarından veya mantarlar gibi doğal kaynaklardan yapılır. Son olarak toparlayacak olursak, yapılan çalışmalar gösteriyor ki glukozamin osteoartrit tedavisinde yani kireçlenmenin tedavisinde ve önlenmesinde, sağlıklı eklemlerin gelişiminde ve korunmasında hayati bir rol oynuyor. Sağlıklı kalın.